Şimdi Altın Kalem Ödülü alan Doktor Yaşar Ayşegül Oguz hanımefendi ile beraberiz. Ayşegül Hanım, buyurun lütfen. Tebrik ediyorum. Ödülünüzle beraber geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Evet, böyle bir şey oldu gerçi.
Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Biraz kendinizden bahsedin ve bu ödülü almanıza vesile olan eserinizden bahsedin lütfen.
Tabii ki. Öncelikle Serra Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon e, düzenlemiş. E, herkesi e, bir araya, bir araya toplamış. Bu çok e, güzel bir şey e, hepimiz adına. Ben Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda Dış Ticaret Bölümünde öğretim üyesiyim. Ee, Dış Ticaret kitabını e, öncesinde bu benim ikinci dış ticaret kitabım. Ama bunu farklı bir e, amaçla yazdım. Dış Ticaretin Yol Haritası olarak e, ismini koydum. E, gerçekten istedim ki sadece öğrencilerime değil, dış ticaret yapmak isteyen herkese adı üzerinde bir yol haritası kılavuzluğunu yapsın. Ve onlara dış ticaret için bilinmesi gereken her şeyi e, güncel olarak e, onlara e, sunmak istedim ve bunların da güncellemesini sürekli olarak yapıyorum. Bunun için de tabii Eğitim Yayın Evi'ne de <clears throat> bu arada teşekkür ediyorum. Ee, sağ olsun arkadaşlarım bana çok destek oldular. Onları da e, söylemeden evet ak, evet Altın AkademikAlem, evet Altın AkademikAlem ödülünü kazandım.
O zaman Altın Akademik Kalem ödülünü kazandınız.
Ee, evet kitabım öyle bir akademik e, tarafı var tabii kitabım ama e, daha önce de söylediğim gibi herkese hitap etmesi açısından da e, buna da özellikle dikkat ettim.
Yapar.
Sadece öğrencilerime değil, <laughs> buna da dikkat ettim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, değer kattınız.
<clears throat> Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Burada gördüğünüz arkadaşlarımız, evet çok teşekkür ediyorum. Editörlüğümü yapan Profesör Doktor Fatma Bedük arkadaşım. Benim her türlü nazımı çeken aynı şekilde Doktor <laughs> e, e, Derya Akgöz arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Ve diğer bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.